SA gençler, hiçbir çizik atmadan size paralel kenarda kullanabileceğiniz, dikdörtgende, karede, eşkenar dörtgende kullanabileceğiniz bir alan yöntemi öğreteceğim. Arkadaşlar hemen yana doğru çiziyorum. Bir köşeden ve karşı kenarın tam ortasına götürmüş. Çok güzel. Buraya S dersem burası da S. O zaman burası 2S. Dikkat edersen tümünün dörtte biri yaptı. Yani neresi? Tümünün dörtte biri A artı 4. Süper. Gelelim şimdi ikincisine. Onu da çiziyorum sizlere. Artı iki köşeden karşıya birleştirirseniz buraya A dersen, buraya B dersen, al istiyorsan bir daha paralel kenarımı çizdim. A'ya B dedim. O zaman bu alan tümünün yarısı yaptı. Çok güzel oldu. O zaman senin tümünün yarısı da bak şurası yaptı. Yap içler dışlar çarpımını. 2A artı 40 eşittir 4A artı 16. Düzenlemelerimi yaparsam 24 eşittir 2A. A dediğimiz sayı kaç geldi? 12. Götür yerine yaz. 16 çarpı 4'ten 64 yapar. Benden yeto. Unutma bu yöntemi. Hiçbir şey çizmene falan gerek yok. Benden yeto.